Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an Uşak e, Çanlı e, bölgesindeyiz. Burada Çanlı Güzelleştirme ve Yaşatma Derneği Başkanımız ve yine üyeleri, yani aynı zamanda da burada tekstil işiyle uğraşan e, esnaflarımızla beraberiz. Ben hemen e, öncelikle dernek başkanı olan Dadaş Bey'e e, mikrofonu uzatacağım. Evet Dadaş Bey, burada e, iki bin yirmi üç yılına girdikten sonra çevre mühendisleriyle alakalı mecbur çalışıyorsunuz işiniz gereği ve bunu da aidatlarda yüzde üç yüzü aşkın bir şekilde e, fiyatların yükseldiği ve bunda da e, büyük mağduriyetlerin olduğu, bunun da e, nedir, nasıl işte sonuçta her ay bir de aylık olduğu için de e, sonuçta sanki bir askeri ya bir ekstra işçi çalıştırır gibi e, ücretlere tekamül ediyor.
Evet, aynen, aynen. Aynen.
dört bin beş yüz lira civarında diye ta, e, biliyoruz. Bu önceden fiyat nasıldı, şimdi nasıl oldu? E, bu süreç nasıl işledi e, ve sizin çözüm öneriniz, derdiniz, sıkıntınız nedir? Bunu bir alabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, biz şimdi burada e, karnetçi esnaflar olarak e, beş yüz lira ya da altı yüz lira civarında aidat ödüyorduk çevre mühendisine. Şimdi iki bin yirmi üçü yılı dolayısıyla biz de bundan sonra üç bin yedi yüz elli lira aidat artı yüzde on sekiz K D V. Bu da yani dört bin üç yüz elli lira tekamül ediyor. Biz zaten burada mağduruz. Elektrikten dolayı, enerjiden dolayı zaten mağduruz. Herkes burada ailece çalışıyor. Kimi eşiyle çalışıyor, kimi gelinle çalışıyor, kimi kızıyla çalışıyor. Zaten dar geçiniyoruz, zor geçiniyoruz. Bu yükü biz kaldıramayız yani. Devlet bize bir tane e, çevre mühendisi çalıştırmak zorunlu getirdi yani açıkçası.
Yani normalde e, TEFE'ye, TÜFE'ye ve e, TÜİK'in verilerine göre zamlar yapılıyor. E, ve e, asgari ücret olsun, memurlar olsun ve emekliler olsun maksimum yüzde altmış civarında bir e, zam oldu.
Evet. Evet.
E, bu yüzde altmış civarında bir zam olsaydı e, tahmini bin lira civarında bir fiyat olacaktı. Bu da sizi pek üzmez diye tahmin ediyorum.
Evet. E tabii izin bilmezdi. Şimdi böyle olunca dört bin üç yüz elli lira. Yani biz beş yüz ödüyorduk. Şimdi dört bin üç yüz elli lira ödeyeceğiz. Ve biz yetkililere sesimi duyurmak istiyoruz yani. Sayın milletvekillerine, il başkanlarına ben e, görüştüm, müracaat ettim onlara. İleriki zamanlarda bir toplantı yapacağız ama yani zor bir iş bu iş. Altında kalkamayız yani, altında kalkamayız.
Yani burada hem Sanayi Bakanlığı'na hem Çevre Bakanlığı'na e, sesleniyoruz. Burada sıkıntımız çözülsün.
Aynen. Aynen, aynen, aynen. Çevre Bakanlığı'na ve de Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyoruz. Bu yükü biz kaldıramayız. Çünkü karnetçi esnafı zor geçiniyor zaten. Enerji zaten bizi bitirdi. Enerji, elektrik faturaları zaten bizi bitirdi. Böyle de olunca yani biz bu işi zor. Nasıl yapacağız bilmiyoruz.
Kalkamayız.
Kalkamayız, yapamayız yani.
Ben hemen diğer esnaf arkadaşlarımıza döneyim. Efendim sizi tanıyalım öncelikle.
Ee, benim ismim Mehmet Özen, hoş geldiniz. Ee, şu anda esnafın çoğu e, kepenk kapatıyor, vardiya düşürüyor. Hani iş sıkıntısı, artan maliyet, piyasada durgun şu anda, en durgun zamanı.
Artan maliyetlerden
Ee, bu ekstra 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 maliyetler esnafın belini büktü. Mesela bu çevre mühendisi, e, iş güvenlik uzmanlarının fiyatları çok yükseldi. Ya bunlar Bize çok bir faydası olmayıp sürekli bizden ekstra gider olarak e, karşımıza çıkıyor. Biz bunları ödemekte sıkıntı yaşıyoruz. Yani böyle giderse zaten esnafın hemen hemen yüzde doksanı kapatma eşiğine geldi.
Yani şöyle mi diyoruz? E, genelde halk tabirinde şöyle bir şey vardır. İşte sorma ver parası gibi.
Gibi aynen. Hadi tamam Bağkur.
Faydası yok diyorsunuz da o yüzden.
Şimdi Bağkur belli, sigorta belli tamam ama bu arkadaşların mesela iş güvenlik uzmanının bize verdiği hiçbir şey yok. Ama kişi başı aylık yüz lira, işte on kişi çalışsa aylık bin lira sürekli gidiyor. E bu mühendis daha fazla. Bu
Evet, siz e, neler söylüyorsunuz?
Ben Mahmut Acar. Arkadaşlar gereğini söyledi. Vallahi bana diyecek bir şey kalmadı. <laughs> Ben arkadaşlara katılıyorum. Gereken yardım istiyoruz.
Ben Ümmet Tuzcu. Arkadaşlarım çok güzel de- değindi ve gereğini yapmasını yetkililerden istiyoruz.
Evet başkanım, son olarak e, diyoruz ki buradan hem Çevre Bakanlığı'na hem Sanayi Bakanlığı'na e, bu ve Cumhurbaşkanımıza en, en nihayetinde de sonuçta bu o, o karar verecek.
Ve de Sayın Cumhurbaşkanımıza. Evet. Tabii.
E, son mesajımız ne olur?
Yani biz Sayın Cumhurbaşkanımıza bir yardım istiyoruz. Bir, bizi bu işte kurtarsın yani. Biz bu yükü kaldıramayız yani. Karnetçi esnafı olarak biz bu yükü kaldıramayız yani. beş yüz lirayla başladık, şimdi dört bin üç yüz elli lira para istiyor. Yani akıl var, mantık var. Hangi zihniyet bunu yapmışsa buna dur demesi lazım.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an e, Uşak Çanlı bölgesindeki esnafların e, mağduriyeti, e, her alanda mağduriyetler arttı ama e, çevre mühendislerin aidatlarıyla alakalı da işte başkanımız söyledi. beş altı yüz lira ödediğimiz e, çevre mühendisine aylık aidatlarımız e, dört bin üç yüz elli lira, yani bu da yüzde beş yüz civarında bir artış söz konusu ve bunun da zaten elektrik ve diğer maliyetler arttı. Bunları zaten yükünü zor kaldırıyoruz. Genelde çoluk çocuk çalıştığımız için ekstra hani bir e, maaş vermiyoruz. Zaten karın tokluğuna çalışıyoruz diyorlar. Bir de üzerimize çevre mühendisinin yükü aşırı derecede binerse bizler e, yüzde doksan civarında e, esnafımız, karnatçımız, dokumacımız kepenkleri kapatır diyorlar. Buradan yetkililere sesleniyorlar.
Cumhurbaşkanımız üretin, üretin, üretin. Nasıl üreteceğiz? Yani bu enerjiyle, bu zamlarla nasıl üreteceğiz? Düşündürüyor bizi.